Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait otuz Mart iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, çevrenizdeki insanlara karşı gereğinden fazla affedici yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Kişisel sınırlarınızı ortadan kaldırmaya yatkınlık gösteriyorsunuz. Sizi zorlayabilecek adımlar atmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalı ve daha kontrollü olmalısınız. Yüksek tempolu bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yaşamında üst üste gelen sorumluluklar nedeniyle biraz bunalabilirsin. Fakat bu durumun içerisinden başarıyla ayrıldığın takdirde sonuçlarından oldukça memnun olacaksın. Öte yandan iş arkadaşlarınla otoriter tavrın nedeniyle tartışman mümkün. Bu gibi durumlarda yanlış anlaşılmamak adına kendini net bir şekilde ifade etmelisin fakat sana tavsiyem, kendinden ödün vermemen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak daha karmaşık hissedeceksiniz ancak atacak olduğunuz adımları atmaktan da kaçınmayacaksınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek karmaşıklık yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, finansal olarak ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Olumsuzlukları geride bırakmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel girişimlerinize yön vermekte zorlanmayacaksınız. İstediğiniz her adımı atma şansına sahipsiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmediğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Geçmişte yaşanan bazı sorunların da yeniden gündeme gelme ihtimali var. Kendini fazlasıyla öfkeli hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum çevrenle aranın bozulmasına neden olabilir. Sana tavsiyem, tartışmalara girmekten kaçınman olacaktır. Aksi takdirde çevrendeki insanları istemeden de olsa fazlasıyla incitebilirsin. Öte yandan sinirli ruh halinden kurtulmak adına ailen ile keyifli aktiviteler planlamak işe yarayabilir. Elde ettiğin boş vakitlerin tadını çıkarmanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanmayacaksınız. Arzu ettiğiniz huzura ve mutluluğa adım adım yaklaşma şansınız var. Atacak olduğunuz adımları da daha dengeli atmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir.
Zorlukları geride bırakma arzunuz varsa ona göre adımlar atmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili daha kontrollü olmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Sizi zorlamayacak harcamalar yaptığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Biraz daha dengeli olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda daha iyimser yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. İstenmeyen ne kadar sorun varsa üzerine gitme arzunuz var. İçinde bulunduğunuz durum zorlayıcı olsa da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını istiyorsanız, biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. İçsel bunalımların ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Hayata dair yaptığın planların elinde olmadan değiştiğinin farkına varmak seni korkutmuş olabilir. Fakat her zaman yaptığın gibi durumu lehine çevirmek yine senin elinde. Vereceğin ufak kararlar ile durumu istediğin hale getirmen mümkün. Yeter ki umutsuzluğa kapılmadan devam et. Öte yandan iş yaşamının yoğunluğu, karmaşık duygular içerisindeyken katlanılamaz gibi geliyor olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, nefes almak için kendine ufak alanlar yaratman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz olsun ya da olmasın içten içe daha heyecanlı hissedeceksiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Çabalamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen ufak tefek sorunlarla karşılayacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Doğru olana yönelmeniz gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Elinize geçen maddi güçten doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Tutumlu olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmak isteyeceksiniz. Dengeleri lehinize çevirme şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Koşullara uygunluk göstermenin yollarını aramalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sabırlı olmak, her açıdan istediklerinize ulaşabileceğiniz anlamına geliyor. Kendini oldukça enerjik hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu enerjini yeni gelir kapıları yaratmak için kullanman mümkün. Geleceğe dönük yatırımlar yapabilir, farklı alanlarda uzmanlaşmak için gerekli adımları atabilirsin. Fakat yeni hedeflere doğru atılırken elinde olanları yok etmemen gerektiğini hatırlatırım. Bu sayede eğer işler beklenmediğin gibi giderse dönebileceğin bir alan seni bekliyor olacak.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken daha sabırlı olmalısınız. Ufak tefek anlaşmazlıkları da gözünüzde büyütmekten kaçının. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizden istenenlere olumlu anlamda cevap vermek isteyeceksiniz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmalısınız. Bugün, elinize geçen maddi gücü doğru değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Her şey daha da iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, taze ve güzel enerji altında güne giriş yapacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansına sahipsiniz ancak bunun için beklemede kalmanızın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmaya çalışın. Karmaşadan ve kargaşadan olabildiğince uzak durmalısınız. Dikkatinin oldukça yüksek olduğu bir gündesin. Bu nedenle çevrendeki insanların sana karşı olan tutumlarını daha derinlemesine analiz edebilmen mümkün. Fakat gözlemlerin sonucunda pek de istemediğin gerçeklerle karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, bu gibi durumlarda sakin kalman olacaktır. Sinirle hareket etmenin kimseye bir faydası dokunmaz. Öte yandan özel yaşamında ortaya koyduğun otoriter tavır nedeniyle çevrendeki insanların senden uzaklaştığını fark etmen mümkün. Fakat kuracağın açık bir iletişim sayesinde bu sorunun da üstesinden gelebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalı ve kendinizi daha net ifade etmelisiniz. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durun. İş ve kariyer hayatınızda bugün çabalamaya devam edecek ve elinizden geleni yapacaksınız. Beklenmedik gelişmeler söz konusu olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her şeyin daha iyiye gitmesi için biraz daha beklemede kalmanız gerekebilir. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmakta zorlanmayacaksınız. İstediklerinizi elde etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Kendi kendinizi baskı altına almaktan da kaçının. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel alışkanlıklarınızın etrafınızdaki insanları rahatsız etme ihtimali var. Kendinizi ifade etme noktasında biraz daha anlaşılabilir olmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. İstediklerinize ulaşmanız çok zor olmayacak ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Fikir değişikliklerinin fazlasıyla gündeminde olduğu bir gün seni bekliyor. Bu durum, geleceğe yönelik kararlar almanı da engelliyor olabilir. Sana tavsiyem, kendine boş vakitler yaratıp bu anlarda kendine kulak vermen olacaktır.
Bu sayede gerçek isteklerini ve arzularını keşfedebilirsin. Öte yandan kafanın oldukça karışık olduğu bu dönemde ailenden göreceğin destek cesaretini fazlasıyla yerine getirecektir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Duygularınızı doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir zorluk yaşanmayacak. Hata yapmaktan kaçının. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızdaki sorunları ortadan kaldırmaya çalışın. Her şey lehinize dönecek ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, harcamalar konusunda biraz daha tutarlı olmalısınız. İsteklerinizi elde etmek için acele etmekten kaçının. Ayrıca beklenmedik bir yerden de para gelebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, düşüncelerinizi ifade ederken daha esprili bir dil kullanmayı tercih edebilirsiniz. Sınırların yeniden belirlenme ihtimali var ancak bunun için beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Daha kontrollü ve anlaşılabilir olduğunuz sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenmesini de sağlayabilirsiniz. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Üst üste gelen birikmiş işlerden oldukça bunalacağın bir gün seni bekliyor. Hem özel hem de iş hayatında karşılaşacağın sorumluluklar sende her şeyden kaçma isteği uyandırıyor olabilir. Fakat sana tavsiyem, sorumluluklarının üstüne gitmen olacaktır. Mantıklı bir şekilde hazırlayacağın planlama sayesinde tüm işlerini geciktirmeden tamamlayabilirsin. Öte yandan özellikle iş yaşamında karşılaştığın sorunlarla başa çıkarken arkadaşlarından ve üstlerinden destek almaktan çekinmemelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Odaklanma açısından beklenmedik gelişmeler gündeme gelse de üstesinden gelebileceksiniz. İlişkinize odaklanmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, elinize geçen parayı nasıl değerlendireceğinizi iyi bileceksiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız var ancak yine de abartıdan kaçınmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, coşkun enerjiler altındasınız. Etrafınıza karşı daha iyimser yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var. Odak noktanız değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız.
İstediklerinize ulaşmayı hedefleyin ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Çıkar ilişkilerinin ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta her ne kadar içine sinmese de, geleceğini düşünerek kurduğun bu ilişkilerden pişman olmayacağını sana hatırlatırım. Özellikle üzerinde çalıştığın projeleri bitiş kısmına kadar ilerletmen mümkün. Bu durum üstlerin tarafından da fark edilebilir. Öte yandan bugün, özel hayatında yakın arkadaşlarınla fikir ayrılığına gidebileceğin durumlar söz konusu olabilir. Sana tavsiyem, empati kurman ve tartışmalarda kırıcı olmamaya özen göstermen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınız karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. İstenmeyen her ne varsa onun üzerine gitmeye çalışın. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşık etkiler alacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Enerjinizi doğru kullanmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisine odaklanmalısınız. Bugün, maddi anlamda kendinizi biraz olsun baskı altında hissedebilirsiniz. Gelir ve gider arasındaki tüm sıkıntıları ortadan kaldırmaya çalışın. Etkin adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ileriye dönük hedeflerin yeniden gündeme gelme ihtimali var. İstediklerinize adım adım ulaşma şansına sahipsiniz ancak biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Gereğinden fazla hızlı hareket ettiğiniz sürece istenmeyen sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Her şey daha da iyiye gidebilir. Kendine bol bol vakit ayırmak isteyeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatında yaşanan olaylar seni fazlasıyla yıpratmış olabilir. Kendine ayıracağın vakitlerde sakin bir ortam tercih edip iç sesine kulak vermeni tavsiye ederim. Bu sayede kafanı toparlayabilir ve hayatına dair doğru kararları alabilirsin. Öte yandan aile üyeleriyle de çeşitli fikir ayrılıklarına düşmen mümkün. Sana tavsiyem, gireceğin ikili iletişimlerde kırıcı olmamaya özen göstermen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ortaya çıkarmaktan kaçınmayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız var. Daha huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fırsatlar üzerinde etkin adımlar atmaya çalışın. Genel olarak kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bugünden dilediğiniz gibi yarar sağlayacaksınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Kontrolü genel olarak elinizde bulundurmalısınız. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda yapmak istediğiniz her ne varsa ona odaklanmak isteyeceksiniz. Kişisel sınırlarınızı biraz olsun ortadan kaldırma şansınız var. Daha dengeli ve anlaşılabilir olduğunuz sürece istediklerinize ulaşmanız da çok zor olmayacak. Şartları lehinize çevirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İdeallerinin son derece ön planda olduğu bir gündesin. Bu nedenle özellikle yakın çevrendeki insanlarla dahi tartışma içerisine girmen mümkün. Fakat sana tavsiyem, kendinden ödün vermemen olacaktır. Aksi takdirde sınırlarının ihlal edildiğini hissedebilirsin. Bunların yanı sıra aile ilişkilerinin güçlendiğini hissediyor olman mümkün. İçerisinde bulunduğun kararsızlıklarda onlardan da fikir almanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha iyi hissedeceksiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmanız gerekiyor. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek değişiklikler yapmak isteyeceksiniz. Olumsuzluklar sizi çok fazla zorluyor olsa da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları daha mantıklı değerlendirme altına almalısınız. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konulardaki enerjiniz bir hayli yüksek. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız var ancak bunun için beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu aklınızda bulundurun ve ona göre adımlar atın. Hayatındaki ufak detaylara odaklandığın bir gün. Bu sayede uzun süredir seni rahatsız eden fakat kaynağını bulamadığın olayları keşfedebilirsin. Sana tavsiyem, geçmişinden gelen bu olaylar ile yüzleşmen olacaktır. Bu sayede geleceğe daha emin adımlarla yürüyebilirsin. Öte yandan içerisinde bulunduğun durumlarla ilgili hiç beklemediğin insanların desteğini görmen mümkün. Hayatına dair kritik konularda yardım almaktan çekinmemeni öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözümlemeye çalışmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi biraz olsun köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını almak istiyorsanız, aldığınız kararların mutlaka arkasında durmalısınız. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi gücünüzü doğru anlamda değerlendirmekte zorlanmayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gitme şansı var. Olumsuzlukları çözüme kavuşturacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha gergin hissetme ihtimaliniz var. Anlaşılması güç yaklaşımlar ortaya koyacaksınız ve bu da her şeyin daha karmaşık olabileceği anlamına geliyor. Kişisel sınırlarınızı ihlal etmediğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz. Kendini oldukça hırslı hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle finansal konularda ortaya çıkacak olan bu hırsın sayesinde uzun süredir beklediğin konumlara gelmen mümkün. Sana tavsiyem, hırsını ve azmini kaybetmemen olacaktır. Bu sayede başarılarının üstüne yeni başarılar koyabilirsin. Fakat özellikle iş yerinde hırslı tavrından dolayı rahatsız olan insanların varlığını fark etmen mümkün. Başarılarının önüne geçen insanları hayatından çıkarmanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal karmaşa içerisine giriyorsunuz. Daha net ifade ortaya koyduğunuz sürece sorun yaşanmayacak. İlişkinize verdiğiniz değeri net olarak belli etmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, odak noktanızın değişiklik gösterme ihtimali var. Sınırları yeniden belirleyecek ve ona göre adımlar atacaksınız. Hata yapmamanız gerekmekte. Bugün, harcamalar konusunda biraz daha kontrollü olmalısınız. Ufak tefek sorunlar yaşanabilir ancak bunların da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Hata yapmamanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.